Buraya gelmişken bir de bir outlet görelim dedik. Outlet de Vero Beach'teymiş. Neyse, arabayı kiraladık. Kiraladım daha doğrusu. Vero Beach'e bir geleyim dedim. Fiyatlar nasılmış, ne değilmiş. Skechers'a girdim. Tommy Hilfiger'a girdim ama yani biraz fiyatlar yüksek geldi bizim oraya göre. Ama şeyler çok kaliteli. Burası bayağı büyük bir mağaza. Yani outlet öyle diyelim artık. Yani böyle tek tek böyle zaten outletleri çekenler çok var. Onu ben tek tek çekmeyeceğim. Zaten hepsini de gezmem herhalde. Ama en azından burada şöyle planını da göstermişler. Ya, şu mağazaların hepsi var. Ben herhalde Columbia'ya gezerim. Bildiğimiz markaları gezeriz. Anlamıyorum ki. Sunglass Hut. Güneş gözlüğü var. Adidas'ı gezerim. Neyse. Biraz dolaşırım işte. Loft var mıydı bize ya? Loft, Loft. Lufian var da Loft var herhalde Loft'ta. Şu Adidas'a gireyim. Enerjimi harcamayayım. Sunglass Hut da varmış orada. Neyse bakalım. Gezdim gezdim. Öyle öğrendim. Çok da fiyatı böyle çok cazip gelmedi bana. Bir Clarks ayakkabılar biraz cazip. Ve Columbia'nın ayakkabıları ve kışlıkları uygun ama Columbia zaten çok almıştık. Buna bakmadım. Ondan sonra ya Clarks ayakkabıdan belki alabilirim. Fiyat Clarks'lar iki tanesi 25 dolar. Yani iki tanesi 50 dolar. Bir de iki tanesi 100 dolar var. Hani indirimli gibi. Yani çok yani sanki uygun gibi fiyatlar. Şimdi şu Coach Outlet varmış. Ben zaten arabayı oraya park etmişim ama hani oraya girmemi tavsiye ettiler. Ve oraya gideceğim. Bu araba herhalde buraya. Fotoğrafını çekmiştim arabanın. Tahminim bu araba benim araba. Aynı benziyor. Bir tane de burada var ama ben buydu galiba. Camry. 2000 motormuş. Plakasını da fotoğrafını çektim. Bulamayız filan. Allah Allah, ben aynı yere buraya inmişim meğerse. Bu Kia Soul. Ne varsa bu Kia Soul'da herkes ondan alıyor burada. Çok var yani.